Biz, bak ben onun seçimde.
Bana benim elbisemle uğraşıyor. Sen benden utanıyor musun ya? Bütün dünya beni temsil etmiş de koskoca tamam mı?
Onu bırak.
Şeyler tamamı şey yapmış da sen benden utanacaksın.
Seçim oldu? Bir seçim kazandı ya.
Ne?
İşi baktım öyle bana bir ay yardım etti.
Yardım. Yahu bütün köylü yardım edecekti. Sen değil. Salih sana değil.
Ha?
Dua et.
Ne? Ne oldu yine?
Bunun duası geçerli.
Efendim?
Ne ki?
Dua erken.
Bana dua etmen lazım.
Edeyim. Allah'ım senden razı olsun. Allah'ım muradını versin. Tut.
Senden de razı olsun. Senin arabanı ben gördüm Almanya'da. Hoş geldin.
Ben sana görüşmemiş mi?
Yok görüşmedi.
Yok.
Yeri geri.
Merhaba abi.
Merhaba.
Buyurun.
Gel amca gel.
Merhaba sağ ol benim insan.
Ha bunu
Bakalım gel.
Gelin yemek yiyelim.
düşürmeyelim de.
Gelin yemek.
Ha, sağ ol.
Gel gidelim sana.
Vallahi gel.
Yedi.
O gördüğün otobanları ben yaptım. Bana teşekkür edeceğim.
Ama ne geldim biliyor musun?
Ben gördüm seni.
İşin kötü tarafı oradan gidiyorum ama yanımdan geçen bız bız böyle beni zıpladığı korkutuyorlar ya.
Onlar kaçta gidiyor biliyor musun? 300 lira.
Siktir et onu, onlar yaşamaz ki.
Sınır yok mu? Şey yok mu?